Kahveniz.
Teşekkür ederim. Çıkmamışsın daha.
Biraz daha işim var. Ben bu renk meselesine...
Karar verdin mi?
Ben biraz düşündüm de. Biliyorsunuz şimdiki rengi açık yeşil. Çok farklı bir şey olmasın, masraflı olur kapatması dedim. O açık yeşil de dolap rengine uymamış. Acelesi yoksa ben bu akşam biraz daha düşüneyim.
Tabii.
Kolay gelsin. Hay Allah. Ben çok özür dilerim. Nasıl oldu hiç anlamadım.
Sorun yok, önemli değil.
Bir krem sürelim, su toplar şimdi bir şey olur. Hemen krem alıp geleyim. Eczane burası zaten yakın.
Hayır hayır, hiç gerek yok gerçekten.
Ama...
İyiyim ben gerçekten. Bir soğuk su tutarım geçer. Sen çık artık, Akif hocam beklemesin seni.
Elif nasıl dikkat etmezsin? Aferin sana. Hala çok sıcak. Yok sadece suyla olmaz, haşlandı adam. Kremle gelir.
Konuştuğumuz mevzuyu hallettim. Konuştum çocuklarla. Sağlam çocuklar.
Hadi ya. Acelesi yok da hani eve gidecektin.
O geldi mi? Evde mi?
Elif mi? Yok, gelmedi.
Öyle de uzamasın dedim.
Aman hoş.
Hadi eyvallah.
Göremeyince çıktın sanmıştım seni.
Eczaneye gittim yanık kremi için. Sargı bezi de aldım.
Niye zahmet ettin? Gerek yok demiştim.
Yok olmaz öyle buzla. Kusura bakmayın, dikkatsizlik ettim.
Önemli değil. Kaza işte. Ben de arabada kalan bazı dosyalar vardı. Onları almaya çıkmıştım.
Ben masanızın üstünde dosyalarınızı gördüm. İşiniz uzun belli ki. Yardım edeyim ben size. Hem böyle yanık elle olmaz.
Çok düşüncelisin ama sağ ol, ben hallederim.
Yok, içim hiç rahat etmeyecek. Hem benim yüzümden oldu.
Peki.
Nasıl anne, çok güzel değil mi?
Güzel ne demek bir tanem? O kadar güzel ki. Babaannen de sen de çok güzel düşünmüşsünüz.
Tekrardan sağ ol. Şimdiden biraz rahatlattı. Olsun. Bir daha deneriz.
Yardım edeyim.
Yeter!
Aziz.
Sen sakın karışma. Gidiyoruz.
Bırak beni. Buna sen karar veremezsin.
Hiçbir şey sandığın gibi değil. Gürbüz'ün yanında olmam, Ece ile nişanlanmam. Hepsi mecburen. Polislikten falan atılmadım ben. Hepsi kurmaca. Çünkü gizli bir görev yürütüyorum. Bu olanlar hepsi o görev için. Sevdiğim tek biri var. O da sensin.
Oldu işte.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi misin?
İyiyim. İsterseniz vakit kaybetmeden başlayalım.
Tamam, ben sana verileri okuyayım. Sen de bilgisayara girişlerini yaparsın o zaman.
İnşallah yapabilirim.
Dur. Aslında şey diyecektim ben. Senden bunu isteyemem diyecektim. Yani yorulma sen, ben hallederim.
Yok, yorulmam ben. Şifresi neydi acaba?
2394.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.